Karanlıkta bir anlam var tıpkı ben gibi, tıpkı sen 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 gibi. Yok oluşumuza çare arıyordun ya, buldum ben. Sordun sen kimdin sen, hiç olarak yaşamaya alış sen artık. Bitti bu yolun sonu, hiçbir satır yazmam artık. Ben kime göre şekillenir bu kibrin, neye göre şekillenir bu tutsak fikri? Hecelerini topla da siktir git artık, kelimene tahammül yok, empati yok. Öldürdün onu da bir tap bir yol bu hitap şekline siktir çekip filmime daldım, su döktüm ardında. Bu yeterli değil mi? Sana sus yeterli değil mi? Artık zaman bile siktir çekecek bir zaman sonra aman aman deyip yön arayacaksın. Tamamen sulak çevren, bilmeni isterim ki şu anlık böyle, yarın çevrende bulamadığında anlayacaksın. Kafanı taşlara vursan da ağlayacaksın. Susup susup dalacaksın, bakacaksın göğe dalacaksın. Bir omuz bulamayacaksın, gülüm solacaksın, hüzün dolup taşacaksın. Benimle iletişim kuramayacaksın, siktir çekilip yoluna bakacaksın. Bir sigara yakıp başlayacaksın, haşlayacaksın, sözleri taşlayacaksın, camları harbiden kaşını çatacaksın. Anlamadın diye beyninden vurduğumda headshot. Neyse siktir çekip sürünmeni izlemek daha da cazip gelecek belli ki, belli ki, belli ki. Siktir çekip yolunu sürünmeni izlemek daha da cazip gelecek belli ki. Yeah.